Gerçekten çok iyi geldi. O kadar ihtiyacım varmış ki gevşemeye.
Öğrendin artık burayı. Şirkete de çok yakın. Baktın çok bunaldın. Kalemin kilitlendi. Hayata bir mola ver. Kendini şarj et. Kafanı boşalt, bedeni gevşet, rahatla ve hayal edeceğin yeni renklere hayatında yer aç.
Ay şu an iliklerime kadar gevşediğimi hissediyorum.
Ay kötü şans.
Onlar için.
Harika.
Gerçekten harika. Uzun zamandır bu kadar huzurlu hissetmemiştim. Bu huzuru hiçbir şey bozamaz gibi.
Pişti.
Merhaba.
Gülfem ve ekürisi. Merhabalar.
Şaka mı bu?
Ah, lütfen Gülru, relax. Biz aynı dört duvar arasına sıkışmaya talimliyiz değil mi canım?
Relax.
Hadi bebeğim, masaja geç kalacağız.
Saatler olsun. Ah! Neredeyse unutuyordum. Siz burada spa keyfi yaparken muhtemelen avukatın sana ulaşmaya çalışıyordur. Mert konusunda zorluk çıkarmayacağını umuyorum. Bye bye.
Ne dedi, Mert mi dedi o?
Mert'i bizden çaldı. Tazminatı bile ödeyecek çok belli.
Bir dakika, bir dakika. Mert'ten bahsediyoruz. Mert böyle bir şey yapmaz ki.
Dün onu Gülfem'in atölyesinde yakaladığıma, bugün çekime katılmayıp bundan sonra yokum dediğine ve Gülfem'in küçük çalımına bakılırsa yaptı bile.
İnanamıyorum, kandırdı onu. Mert, of, aptal kafam. Ya bana sordu. Erkek kreasyonu hazırlayacak mıyız diye sordu.
Demek böyle avladı Mert'i. Yerli erkek tasarımı yok, sana defile yok dedi. Çok güzel.
İyi de bir sürü modeli var Gülfem'in. Best modellerle çalışıyor. Mert ne işine yarayacak ki?
Vega'yı küçük düşürmesine yarar Gülru. Kampanyam yarıda kalacak ve sektör günlerce Gülfem Sipahi'nin Vega'ya attığı çalımı konuşacak.
Cadı.
Sanırım benim buz kovasına gitmem gerekiyor. Ha, bu arada kendini suçlama. Mert'e doğruyu söylemek senin suçun değil.
Kendimi suçlamıyorum ki. Gülfem'i suçluyorum.
Nasıl, kese güzel mi?
Kimler gelmiş?
Rahatsız olma, rahatsız olma. İşin uzun senin. Üstündeki bütün bu kir kesele kesele çıkmaz. Yazık. İşiniz çok zor.
Devam et lütfen.
Hayırlı olsun. Mert'i kapmışsın.
<laughs> Akıllı çocuk kafasını kullandı, seçim yaptı.
Nasıl beynini yıkadığını çözdük. Boşuna böbürlenme.
Ha, siz ne kadar tatlısınız. Çok muhteşem bir ikili oldunuz. Spa'da bile beyin fırtınası yapıyorsunuz.
Siz Mert'le nasıl bir ikili olacaksınız acaba? Hırsızla avanak.
Sesinin tonuna dikkat et. Tabii tekrar benim sayemde reklam olmak istemiyorsan.
Ne oldu Gülfem? Hı? Hep sen söylemez misin bu da bizim işimizin bir parçası diye? Aa, pardon. Tabii yani hırsız kelimesi bozdu seni biraz. Aman takılma be. Gerçekten. İlk hırsızlığın değil ki. Fi tarihinde tasarımımı çalmıştın, şimdi modelimizi çalıyorsun.
Yeterli, teşekkür ederim. Ah. Evet Gülru. Sana daha önce de söylediğim gibi. Relax. Relax.
Verecek cevabın olmadığı zaman ne kadar güzel kaçıyorsun. Çok merak ediyorum. Benden korktuğun için bu kez nasıl bir entrikaya imza atacaksın acaba?
<laughs> Aptal. Aynaya bak da gör nereye imzamı atmışım.
Duydum seni, kaçamazsın bundan, duyuyor musun beni? Lütfen!
Hayır!
Alış artık Gülru. Sadece başarısızlıklarını değil, tıpkı müzayede gecesinde olduğu gibi küçük başarılarında bile benim imzamı taşıyor olacaksın.
Senden nefret ediyorum.
Ama ben senden nefret etmiyorum. Artık değil. İster inan ister inanma hiçbir şey böyle olmak zorunda değildi. Bunları yeniden başlatan sensin. Körü körüne beni suçlayıp bebeğinin yasını tutmak yerine...
Sen benim bebeğimle ilgili konuşamazsın.
Doktor olan var mı? Yardım edin. Kadın düştü.
Aa, başını vurmuş.
Aa, nasıl ittirdi kadını gördün mü? Doktor olan var mı? Hemen doktor çağırın. Çağıralım, koşun.
Aman Allah'ım.
Aa Gülfem! Gülfem! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Gülfem!
Bunca yaşanılandan sonra seni hala köpek gibi seviyor olmam, eşek gibi seviyor olmam gerçekten çok anlamsız. Hatalarımızdan sonra seni istemeyerek ama benim isteyerek ve bilerek yaptığım hatalardan sonra şu an yaşanılanlar, aramızdaki her şey o kadar anlamsız ki. Ama umurumda bile değil. Çünkü elimde değil.
Sosyetenin kanlı hamam kavgası. Lüks spa'daki kuşlarım iki ünlü modacının kavgasının kanlı bittiğini fısıldadı. İki yırtıcı sosyetik modacı için gelin ve görümce dersem sanırım herkes kimi kastettiğimi anlar. Fısıltılara göre hamam taşını kırmızı gül rengine döndüren kanlı gelin ilk raundu aldı.
İyi ki adımızı yazmamışlar. Özür dilerim.
Çık dışarı.
Sakın bana o aptal soruyu sorma. Seni kovmadım. Henüz. Tüm bu verimsizliğin ve sebep olduğun akıl dışı bütün saçmalıklara rağmen seni hala neden kovmadım biliyor musun? Çünkü ben sana inanıyorum. Ama sen kendine inanmıyorsun. O yüzden şimdi çık dışarı ve hayallerini, ideallerini, elini böyle sıkı sıkı ne tutuyorsa git onu hallet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.